Merhabalar, Uzunlar Ortaokulu TeknoFest yarışması kapsamında e, Yaşlıların Yardımcısı Sevimli Robot projesiyle karşınızdayız. E, bu projenin sahipleri Asiye ve Zeynep'le beraber bu sohbeti gerçekleştireceğiz. E, öncelikle hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
E, Yaşlıların Yardımcısı Sevimli Robot projeniz e, kulağa hoş geliyor bence. E, bu projeyi düşünürken e, nelerden ilham aldınız, neler aklınıza geldi?
Hocam mesela yaşlılara yardım etmek için.
Bize yardım etmek için hocam, zor durumda olanlara yardım etmek için.
Evet, bu yaşlı insanlara yardım etmek için. Zor durumda kalan insanlara yardım etmek için.
Hocam kendimize güvenerek yaptık.
Evet.
Çok güzel. Peki siz bu e, yardımcı robotunuzda neyi eklemeyi düşünüyorsunuz? Yani robotunuzun nasıl özellikleri olacak?
Hmm, hocam.
Mesela ortasında ben bir kalp görüyorum. O bir ekran değil mi?
Evet hocam.
Evet hocam, mesela yaşlılarımız onlar televizyon izleyebilir, videolar, fotoğraflar.
Hocam mesela yaşlılar e, evet televizyon istediği kanalı izleyebilirler, videoları izleyebilirler.
Peki iki tane de kanca görüyorum oralarda. Kollarında kancaları var. Onunla bardak falan mı taşıyacaklar yaşlılara?
Evet hocam, e, iş yapabilir, yardım yapabilir, bir şeyleri taşıyabilir.
Evet hocam. Mesela hocam, evet hocam mesela bir iş ya, kendi işleri de yapabilirler.
Çok güzel. Peki buna benzer robotları yapanlar vardı. Ee, sizin robotunuzda e, benzerlerinde olmayan bir özellik olacak mı? Yani sizin düşündüğünüz benzerlerinden ayrılan bizim robotumuz daha güzel.
Evet. Evet.
Ne mesela ne düşünüyorsunuz? Ne yapacaksınız robotunuzda benzerlerinden ayrılan? Mesela aklınıza e, gelen bir şey var mı?
Hmm,
Benzerlerinden ayrılan bir özellik düşünüyorsunuz ama şu an ne olduğunu bilmiyorsunuz değil mi? Hani iler, ilerleyen zamanlarda planlayacağız bunu. Tamam, çok güzel.
Evet.
Ee, peki siz bu yarışmayı e, kazanacağınıza inanıyor musunuz? Ne
Evet hocam,
Evet, inanıyoruz.
düşünüyorsunuz bu yarışmayla ilgili?
Evet hocam kazanacağımıza eminim.
inanıyoruz.
Projenize güveniyor musunuz?
Evet.
Evet hocam da kazanacağız.
E, İnşallah kazanacaksınız. Ben de sizlere güveniyorum. E, katıldığınız için teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.